Merhaba herkese, gördüğünüz gibi ben ve arkadaşım Aslı şey gelmişiz, kuaföre gelmişiz. Merhaba. Evet, benim, benim adım Aslı, biliyorsunuz beni. Ve bugün ben, ben kendi saçımı keseceğim yani. Çok mutluyum yani. Evet, çok mutlu. Hatta bir gün yani saçını yani. Ya deme lütfen, lütfen deme ya. Benim en iyi arkadaşımsın deme. Ay dur ya. Evet. Bir gün arkadaşım Aslı, yani bu en iyi arkadaşım. Hayır deme ya, deme ya. Ay saçını kırmızıya boyamıştı, hem de çirkin kırmızı ya. Ay, ya sus ya. Yapma ya. Ay, ay, ay. Gel buraya, gel gel. Ay bırak beni ya. Üf, ya. Bir daha sana bir şey demeyeceğim ya. Şaka yaptım ya, bir şey olmaz. Bakın hatta burada bu renk ya, sus. Bakın arkadaşlar bu renk yani. Bakın bu çok iğrenç bir renk yani. Benim için, sizin için güzelse güzel. Hı, hı, çok çirkin. Evet. Ay hanımefendi, elbiseniz gibi bu elbiselerden gelebilir misiniz? Tamam. İşte. Şimdi saçınızı yapayım. Ay ben çok merak ediyorum nasıl yani saçısı olacak. Hmm. İşte. Oh, wow, çok güzelmişsin ya arkadaşım. Kim? Ay çok güzelmiş. Güzelmiş mi? Evet, çok güzelmiş bu rengi ya, bu kahverengi, siyah kahverengi. Hmm, teşekkür ederim, sorun değil. Ben kişi saçımı yapıyorum ama saçımı böyle doğal seviyorum. Biliyoruz hadi. Hı. Hoşça kal hanımefendi. Hoşça kal. Dur, bir şey unutmadık mı ne? Para almadı o. Neyse ya, bırak ya. Ben sanki bir şey unuttum. Neyse. Gereksiz. İşte çocuk kızlar yani alışverişe geldik. Evet geldik. Bu en sevdiğim alışveriş benim de yani. Her zaman buradan ben alışveriş yapıyorum. Yani bir şey parfüm çok güzel yani. Poşet alalım ya. Sen bunu tut.
Ay indirim mi varmış? Ay indirimleri çok severim. Ay bu ne şarkı ya? Ay ben de indirimi çok severim. Kim? Hmm, çok tatlıymış. Liza de ondan aynı var. Çok tatlı. Neyse alayım ben. Ay kız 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 baksana bunu. Ya çok güzel. Çok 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 güzel. Ben bunu bir alayım. Ay ben de alacağım ya. Ya hayır hayır bakayım. Ay bana yakışmaz mavi değil mi? Evet. Ne yapayım? Güzelmiş. Alalım bunu. Ay indirimli ve hiç kimse gelmemiş. İnanamıyorum. Hmm. Bak bu senin için güzel mi? Hmm, evet dur dedim. Şapka giyeyim. Bak. Ay şapka güzeldi. Haklısın. Ama elbise sana çok yakıştı. Gerçekten mi? Evet. Tamam bakayım. Evet. Ne alacağım ben? Ben bu tokayı çok sevdim. Ay bu elbiseyi de alayım. Bunları da alalım. Hmm. Ay kız her şeyi aldık ya. Evet. Neyse. İşte hanımefendi. Hmm, alın. <laughs> Poşet alabilir miyim? Tabii ki de. Ay kız. Ay kız. Ne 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 oldu? Ben kredi kartımı unutmuşum. Ne? Buraya gelsene. Ne oldu ne oldu? Kredi kartımı unutmuşum. Ne anlamıyorum. Ya gel ya. Ben kredi kartımı unutmuşum. Ne? E ne yapacağız şimdi ya? Bunları nasıl alacağız? Ay. Hmm, hanımefendi. Ee, hmm, hanımefendi. Ee, e, ben yani hani bilerek o yapmadım. Yani kredi kartımı unutmuşum. Bunları nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Acaba ödemesek mi? Ne hanımefendi ya? Üf. E durun durun. Ya durun durun durun. Kız ne yapacağız şimdi? Bilmem ya. Durun. Bir şey var mıydı?
Üf. Hadi hanımefendi, dört saat burada bekliyorum, hadi. Tamam durun, birini arayacağım sadece. Eh, kimi aradın? Şeye. Hmm, hmm, kardeşime. Ne kardeşim şimdi ödeyecek? Evet, gelsin ödesin ya. Ah, neyse. Hanımefendi şimdi kardeşim gelir öder. Adısı ne? Adısı Eva. on dört yaşında. E, gelir şimdi. Tamam. Ee, öder değil mi? He? Evet evet öder öder şimdi geliyor. Heh, ah kardeş abla ya. Her zaman kedi kartını mı alacaksın? Heh, ben kedi, senin kedi kartını getirdim. Hı, ödedim. Ah, şimdi biri ödedi. Neyse. Teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir, de, bir, bir daha şeyini unutma. E bizimle alışveriş yapmak ister misin? Hayır, benim işim var. Neyse, hoşça kal. Tamam. Of ya. Neyse. Bir daha kedi kartımı unutma. Tamam tamam. Hadi o kardeşim, al bu kedi kartı çünkü unutmuşsun eğer başka bir şey alırsan. Teşekkür ederim kardeşim. Neyse. Ay gel. Ay dondurma varmış. Evet dondurma alalım ya. Evet. Hangisini alacaksın? Ben vanilyalı ve frezli alacağım tabii ki de. Tabii ki gibi vanilya, frez. Çilek olan yani. Ya sen? Ben mi? Bunu alacağım. Bunu. Üstüne, üstüne koyayım. Ben de bir şey üstüne koyacağım. Bunu. Hmm, afiyet olsun arkadaşım. Sana de. Yani benim en sevdiğim dondurmam yani. Vanilyalı ve çilekli. Ben de vanilyalı ve bu mavi olduğunu bilmiyorum ne ama çok güzel. Hmm. Çok lezzetliydi. Evet, hadi gel gel. Ay neye kapatmışlar ya? Neye kapatmışlar bu yeri ya? Ne bileyim ya. Ben de dedim buraya girecektik. Neyse neyse. Hadi gel eve gidelim. Zaten akşam oldu bak.
Dikkat dikkat. Şimdi birazdan sonra alışveriş kapanacak. Bence şimdiden evinize gidebilirsiniz. İyi, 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 iyi alışverişler ve herkese hoşça kal. Neyse. Biz de gidiyoruz. Biz de sadece son bir şey diyeceğiz. Ben ve arkadaşım yani bugün çok eğlendim. Ben ve arkadaşım Aslı. Evet. Ee, bu videoyu sevdiyseniz abone olun ve like atın. Herkes çok hoş. Ee, herkesi çok seviyorum ve herkese hoşça kalın. Evet, hoşça kalın.